Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura.
Hoş geldiniz. Ekranda Meis Adası'nın hemen karşısında bulunan Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Kalkan açıklarında görüntülenen Türk savaş gemisini görüyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri Yunan F on altıları tatbikat yaparken Türk savaş uçaklarının havalandığı bilgisi geliyor. Meis Adası limanında bekleyen Yunan hücum boz Christodoulis'in de görüntülendiği aktarılmış. Tatil için bölgede bulunan rap sanatçısı tarafından Instagram hesabında Türk savaş gemisinin paylaşıldığı da kaydedilmiş. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Yunanistan ve Fransa'nın katılımıyla yarın bir tatbikat yapılacak. yirmi sekiz Ağustos'a kadar sürecek. Yani burada bunların bir geri adım attığını hemen okuyabiliriz. Evet arkadaşlar, yapmış olduğunuz yorumlara bakıyoruz. Profesör Doktor Nurettin Lüleci, taraf olan sorun çözemez, Türkiye Alman Dışişleri Bakanı ile görüşmemeli açıklamasını yapmış. Bu şekilde bir açıklama. Yavuz Emre Çömlekçi, reisten bunların haddini bildirmesini bekliyoruz. Tengri Ata, C H P ve diğer siyasi partiler sessiz. Güçlenen Türkiye'nin önü kesilmek isteniyor. Yok daha neler, Alman bakana gelmeden gelme demek yakışır. Ali Taşan, Alman devleti dönem başkanlığı yapıyor, arabulucu olamaz. Geleceğin Avrupa Birliği'ne kesin yeraltı zenginliği sağlamaya çalışıyorlar. Nankör devletler topluluğu demiş. Reşit Tutar, bu şerefsiz Türkiye'ye gelmesin, koymayın demiş. Ali Taşan, Avrupa Devleti'nin gerçek kuruluşunun mayası galiba Türk düşmanlığı değil, Türkiye'nin hakkını yeme yarışı olmuş da haberimiz yok. Türkiye öncelikle şu Birleşik Arap Emirlikleri'nin gönderdiği uçakları kesinlikle vurmalıyız şeklinde demiş. Mongolya'yı geri isteriz, tamam anlayamadık, geçiyoruz. Hiçbir şey olmaz, büyük abileri müsaade etmez admin efendi, sen haddini bilerek konuş. seksen iki seksen üç falan derken oraları sana yedirmişler, yedirmezler. Gazın fazla gelmiş anlaşılan, Yunan'ı banlıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Türkiye tüm deniz kuvvetlerinin yani denizaltılarını ve fırkateynleri Almanya alır, ordusu yoktur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D'nin esiridir. Evet, Almanya'nın ordusunun olmamasından bahsediyor arkadaş. Gerçekten de doğru. Zaten Amerika'da askerlerini Almanya'dan Polonya, Polonya, Letonya ve Litvanya sınırına kaydıracak bilindiği gibi, çünkü Belarus üzerinden Rusya'nın işgalci bir politikası var. Büyük bir psikolojik savaş veriliyor. Allah askerimize yardım etsin her daim demiş. Türkiye Almanya yerine yerine göre dinle geç. İnanma bizim lehimize hiç taraftar olmazlar. Varsa yoksa Yunan nedense. Bazen devrik cümle yazınca arkadaşlar anlayamıyorum, kusura bakmayın. Düzeltmeye çalışıyorum. Tavrımız belli olsun abi. Almanya'nın ülkeye ne konuşacağız biz? Zaten söyleyeceğini söylemiş Yunan basında. Çapsız moderatör her iki kelimenin arasında kendi cahil ve gereksiz yorumunu koymuşsun. Hop, hoşça kal. Bir başka yorum. Avrupa'yı işin içine katıyor, teke tek gelmiyorlar. Yani tehdit ediyor Türkiye'ye Türkiye'yi kale almıyorlar. Bir muz ülkesi veya Irak, Suriye bir çadır ülkesi gibi görüyorlar. Herkesin malum olduğu üzere P K K, FETÖ ve IŞİD nasıl taşeron örgütler ise Yunanistan'da taşeron bir devlet. Çok güzel bir cümle. Bağımsız olmayan bu devlet Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır gibi tamamen başka güçlerin uşaklığını yaparak ayakta kalmaya çalışan devlet görüntülü devletçikler. Çok güzel bir cümle. Yani Türkiye aslında Yunanistan'a karşı mücadele etmiyor. Onun babalarına karşı mücadele ediyor. Almanlar hiçbir zaman seksen senedir hiç Türkiye'den yana olmadı. Olmaz da Alman tarihi boyunca Yunan'ın arkasında hep durdular. Erdoğan'ı bile Sayın Merkel atlattı. Türkiye'ye zaman kaybettirdi, bilinçli her şey demiş. Aslında adam net söylemiş, Yunanistan'ın arkasındayız diyor. Yunan Dışişleri Bakanı Avrupa Birliği'ni kışkırtmak için söylemi bulmuş. Yeni Osmanlıcılık, biz yeterince kışkırtıldık, Yunan her dakika hazır olsun. Yunan milleti er geç yok olacak. on iki adaları Rodos'u alıp Arnavutlara komşu olmazsak yazıklar olsun bize. Bilindiği gibi geçen aylarda Türkiye Arnavutluk'la bir askeri anlaşma imzaladı. Arnavutluk Yunanistan'ın komşusu ve çok önemli bir askeri anlaşma bu. Türkiye Arnavutlara birçok hibe olarak askeri envanter yollayacak bilindiği gibi. Bu endüstri ve silah sanayisi gelişmiş ülkeler, devamlı enerji ihtiyacı gerektiren ülkeler, sömürgeci mantığı nerede? Petrol, gaz varsa adamlar orada. Sokmayın Türkiye'ye, gönderin geriye, konuşulacak bir şey kalmamıştır iki yüzlüler demiş. Savaşılmalı ve Yunanları kesmeliyiz demiş. Fransa'nın, Almanya'nın neden bu kadar ön planda olup da neden bu kadar fırtına yaygara koparıyorlar sizce demiş. Çünkü bunlar bir yüz yıl beklemeyi aldılar ve tekrar döndüler geldiler. Maksat o zaman da Orta Doğu'daki petrolleri ve gazı bitirip Akdeniz'deki kaynakları ele geçirmek. Halbuki yüz sene önce bugün de aynı bir ikinci kuşatmayla ve akabinde bunun sonunda silahların konuşacağı halükar demiş. Bu şekilde gidiyor. Buna bakalım. Bunlardan hak, hukuk, adalet, tarafsızlık beklemek hata olur. Biz dik durmalıyız demiş. Ağzına yüreğine sağlık demiş. İki yüzlü dönmelerle ne görüşeceğiz? Savaş kaçınılmaz. Yorumun mükemmel olmuş. Doğu Akdeniz için görüşmeyi kabul etmek senin oradaki hakkını kabul ediyorum demektir. Yani az ve çok böyle bir şey asla kabul edilemez. Bize ait olan bir yerin neyini görüşeceğiz? Asla olmamalı demiş. Çok basit, Dışişleri Bakanlığı görüşmeyi iptal etmelidir. Almanya ile görüşme derhal iptal edilmeli. Niye geliyor ki demiş. Almanya'ya dışişleri randevu vermişsin. İşte bu Osmanlı tokatı. Senin yorumlarına bayılıyorum demiş. Teşekkürler. Türk olmak zordur. Dünya karşısında durur. Karşında durur. Doğru. Evet arkadaşlar, çok fazla yorum var. İlginiz için teşekkürler. Şöyle ayıp olmasın diye aşağıya doğru ineyim. Çok fazla yorum var. Bazen görüldüğü gibi Yunanlar da yorum yapıyor. İçimizdeki Yunanlar. Onları siliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz.
Geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura.